Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Tahminleri Analiz Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden ya da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim farklı maç tahminlerini oradan vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar, web sitemizi açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim farklı maç tahminlerini ve farklı kupon tercihlerimi siteden paylaşacağım. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi ise günün iddaa kuponu bölümünde bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. 12 Ağustos 2021 Perşembe iddaa tahminleri, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlıda ve kombine kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın. Sonrasında bil ki kazanan sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç vermeye çalışacağım. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde devam edeceğim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın yönetimini yapın.
Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. 7 günün en az 5 günü de full çekiyoruz. Buna da şahitsiniz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 15.30'da Çin Süper Ligi'nden Şanghay Shenhua'ya Tianjin Jinmen karşı karşıya geliyor. Şanghay Shenhua ligde 3. sırada yer alıyor. Oynadığı 12 karşılaşmada 5 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 18 gol atarken 13 golü kendi kalesinde gördü ve 19 puan toplamayı başardı. Şanghay Shenhua'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Dalian Pro ile oynadı ve Dalian Pro'yu 4-2'lik bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Şanghay Shenhua'nın son 5 maçına baktığımızda son 5 maçının 2 tanesini 1.5 üste tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim 4.5 alt. Tianjin Jinmen Tiger ise ligde 6. sırada yer alıyor. Oynadığı 12 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 11 gol atarken 23 golü kendi kalesinde gördü ve 9 puan toplamayı başardı. Tianjin Jinmen Tiger oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet sağladı. Son karşılaşmasını kendi evinde Beijing Guoan'la oynadı ve Beijing Guoan'ı 3-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Tianjin Jinmen Tiger'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Tianjin Jinmen Tiger son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ikinci tercihim 1-0 çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 19'da Avrupa Konferans Ligi'den Norveç temsilcisi Bodo Glimt de Priştine Kosova karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst. Bodo'nun oynadığı önceki son 5 karşılaşmaya baktığımızda Priştine'ye deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu. 1 Ağustos 2021'de NM Kupası'nda Junkeren'le deplasmanda oynadı ve ilk yarı skoru 0-1 Bodo lehine biten maçta maç sonu 3-1 Bodo galibiyetiyle tamamlandı. Bir diğer karşılaşması 29 Temmuz 2021'de UEFA Avrupa Konferans Ligi'nden ilk yarı 1-0 biten maçta maç sonu Valur'u 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 25 Temmuz 2021'de NM Kupası'nda Rana FK ile karşılaştı ve ilk yarısını 1-0 mağlup kapadığı karşılaşmada maç sonunu 4-1'lik bir skorla Rana FK'yı Bodo yenmeyi başardı. 22 Temmuz'da Avrupa Konferans Ligi'nde Valur'la karşılaştı ve ilk yarısını 1-0 önde kapadığı karşılaşmada Valur'u 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim Bodo tur atlar. Priştine ise önceki karşılaşmada kendi evinde oynadığı karşılaşmada Konferans Ligi'nde Bodo'yu ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. Diğer karşılaşmalarına Priştine'nin baktığımızda 20 Temmuz 2021 UEFA Konferans Ligi'nde John Q ile oynadı ve ilk yarısını 1-0 önde karşılaşmada John Q'yu 4-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. Şampiyonlar Ligi'nde 13 Temmuz'da Ferencvaros'la oynadı ve ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada kendi evinde Ferencvaros'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. 6 Temmuz 2021'de Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Ferencvaros'la oynadı ve 0-0 ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Ferencvaros'a 3-0'lık bir skorla mağlup oldu. 25 Haziran 2021'de kendi evinde Inter Escaldes'le oynadı ve ilk yarısını 1-0 önde kapadığı karşılaşmada Inter Escaldes'i maç sonunda 2-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili üçüncü tercihim Bodo, maç sonu 1. Bodo kazanır. Saat 20'de Avrupa Konferans Ligi'den Yunanistan temsilcisi PAOK, İrlanda temsilcisi Bohemians'la karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst.
Bohemians'la PAOK arasındaki ilk karşılaşmada ilk yarısını 1-0 biten karşılaşmada Bohemians PAOK'u kendi evinde 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. 25 Temmuz 2020'de kulüpler arası dostluk maçında PAOK'la Feyenoord arasındaki karşılaşmada ilk yarı 1-1 biten karşılaşmada PAOK Feyenoord'u maç sonu 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. 21 Temmuz 2021'de kulüpler arası dostluk maçında PAOK'la Heracles karşı karşıya geldi. PAOK'un ilk yarı 2-1 kazandığı karşılaşmada maç sonunda da bir değişiklik olmadı ve Herakles'i 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. 17 Temmuz 2021'de kulüpler arası dostluk maçında PAOK Charleroi ile karşı karşıya kaldı. İlk yarısı 0-0 biten karşılaşmada maç sonu Charleroi'yi 2-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 14 Temmuz 2021'de kulüpler arası dostluk maçında PAOK PSV ile karşılaştı ve ilk yarıyı PSV'nin 1-0 önde kapadığı karşılaşmada maç sonunda PSV PAOK'u 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ikinci tercihim PAOK tur atlar. Bohemians'ın karşılaşmalarına bakacak olursak 7 Ağustos 2020'de Premier Division'da Bohemians Waterford arasındaki karşılaşmada ilk yarıyı 0-1 geride tamamladı ve maç sonunda da Waterford aynı skorla Bohemians'a 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 3 Ağustos 2021 UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde karşılaşmada ilk yarısını Bohemians'ın 1-0 önde kapadığı karşılaşmada Bohemians PAOK'u 2-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. 25 Temmuz 2020'de FAI Kupası'nda College Corinthians'ta Bohemians karşı karşıya geldi. Bohemians'ın ilk yarıyı 2-0 önde kapadığı karşılaşmada maç sonunda Bohemians College Union Corinthians'ı 5-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 22 Temmuz 2021'de Avrupa Konferans Ligi'nde Bohemians Dudelange ile karşılaştı ve ilk yarısını 1-0 önde kapadığı karşılaşmada maç sonu da 1-0 galibiyetle bitirdi. 18 Temmuz Premier Division'da Bohemians'la Longford karşı karşıya geldi. İlk yarısını Bohemians'ın Longford karşısında 1-0 mağlup kapadığı karşılaşmada maç sonunda Bohemians eşitliği yakalayıp Longford'la 1-1'lik bir skorla berabere kaldı.
Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bugün YouTube'dan vermediğim maç analizlerini Telegram'dan ve web sitemden paylaştım. Web sitemi ve Telegram grubumuzu ziyaret etmeyi unutmayınız. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel olanı risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum olarak üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Evet, dün verdiğim kupon ve evvelki günkü verdiğim kupon da ikisi de tuttu. Oynayanları tebrik ederim. Her zaman söylediğim gibi ben kazandığım haftalar biraz fazla basıyorum. Kaybedersem de sadece karım gidiyor. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak golvar116.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Bir sürü sizin lehinize olacak avantajlı seçenekleri bulunuyor. Bunların bir kısmını sayacak olursak kupon bozdurma seçeneği, yani cash out, istediğiniz zaman kuponunuzu bozdurup bir miktar geri alıp ödediğiniz miktarı kupondan çıkabiliyorsunuz. En yüksek oranlar muadillerine göre diğer firmalara göre oldukça yüksek oranlar veriyor. Artı tekli kuponlarda oran arttırma seçeneği gibi daha sayamayacağım bir sürü avantajlı seçenekleri de bulunuyor. Kuponumuza gelecek olursak, kuponumuzdaki ilk maç Bodo Glimt ile Prishtina arasındaki Bodo turu geçer. 1.20 gibi bana göre oldukça mantıklı bir oranı var. İkinci maçım PAOK'la Bohemians VC Dublin arasındaki karşılaşmada PAOK turu geçer. 1.52 gibi bana göre oldukça mantıklı bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu işi severek, zevk alarak yaparsanız başarınızın zamanla arttığına tanık olacaksınız. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olunuz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Kanalımızı zil işaretine basıp takip ediniz ki yeni atılan videolardan haberiniz olsun. Emeğe saygı ve destek olmak için de beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.